Fırında kabak dolması.
Evet arkadaşlar, bu kabaklarda kabak, yani ne kabak diyorlar buna bilmiyorum. Bilen varsa adını yazsın. Dolmasını çok seviyorum. Biraz oydum. Böyle içini yağda kızartacağım. Malzemeleri de bu. Daha pirincini, salçasını, baharatını da çıkarmadım. Evet arkadaşlar, pirinci yıkadım, ısladımdı. Genelde çiğden doldururum. Ben bunu fırına vereceğim, dolmayı. Fırında pişireceğim. Onun için bir aşırı tavada börseleriz diyeceğim. Burada da yeşilliklerim var. Maydanoz, nane, dereotu, yeşillikler, soğan, yeşil biber, domatesin içi. Kabaklarımı kızarttım arkadaşlar. Böyle. Sadece kabak. Üstüne de domates dolduracağım. Patlıcan falan var da çok olursa da yenmiyor. Kalıyor. Tadıyla tükenmesini istediğim için bu kadar yeter diyorum. Arkadaşlar şimdi doldurma sırasına geldik. Dolmalarımı dolduruyorum. Kabak dolmalarımı. Bir tavada bir börseledim. Yani pişti. Biraz da fırında pişecek. Arkadaşlar pişmiş hali bu. Fırında kabak dolmamız pişti. Şimdi servis yapacağız. Pişirme nasıl olmuş? Böyle tane tane dağılıyor arkadaşlar. Yemeğe, sunuma hazır arkadaşlar. Böyle yaptım. Elimize sağlık. Bize afiyet olsun. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Abone olun. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi de herkese, yorum yapan herkese çok çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın, bizimle kalın.